Ama daha önceki eleme maçlarında zorlanmadılar. Ne yani, yarı finaldeki takımlar karma takımı geçemeyeceği kadar mı güçlü?
İşimiz gitgide zorlaşıyor anne. Ayrıca bir de eksik oyuncularımız var.
Evet haklısın Tsubasa. Ancak elinizden geleni yapacağınızı gayet iyi biliyorum. Ayrıca futbolda asıl mühim olan inanmak ve kararlı olmaktır. Bu size ihtiyacınız olan golleri de mutlaka getirecektir Tsubasa.
Ben yine de finale kadar çıkıp kupayı alacağımıza inanıyorum.
Tsubasa Brezilya'ya gitme umuduyla Japonya Kupası'nda tüm rakiplerini teker teker geçti. Ancak yarı finalde karşılaşacakları Shimada Pri Spor Kulübü çok güçlü bir takım. Ve Nankatsu'nun bu maçı Wakabayashi olmadan kazanması hiç de kolay olmayacak.
Ha, aha, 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 aha.
Çamurda hızlı bir oyun.
Yaşasın! Gol! Gol!
Ha, sakın moralinizi bozmayın çocuklar. Bir golün bizim için hiçbir önemi yok. Onları mutlaka yeneceğiz.
Doğru. Tezahürata devam edin hadi.
Ha? Mücadele et Nankatsu. Mücadele, mücadele, Nankatsu. Mücadele, mücadele, Nankatsu. Mücadele, mücadele, Nankatsu.
Çok üzgünüm.
<laughs> Endişelenmene gerek yok Morisaki. Bu eleme maçlarında yediğimiz ilk gol oldu, öyle değil mi? Evet. Ama durumu tersine çevireceğiz. Haksız mıyım?
Hı hı, doğru. Haklısın. Maç daha yeni başladı Morisaki. O halde hadi onlara gösterelim arkadaşlar.
Evet. Evet, işte böyle çocuklar. Aferin size. Bu güçsüz ve isimsiz takım bizi asla yenemez. Değil mi Wakabayashi?
Evet.
Senin neyin var böyle Wakabayashi? Hadi mücadeleye devam. Nankatsu koşun.
Bu kötü oldu. Böyle giderse Japonya Kupası'nı asla kazanamayız.
Nedenmiş o? Yenilgiyi kabul mü ediyorsunuz? Bu kupayı kolayca kazanacağınızı düşünmüyor muydunuz?
Kaptan!
Kaptan!
Kaptan Hyuga! Artık inadı bırakıp lütfen takıma katılır mısın?
Lütfen kaptan!
Kaptan! Kaptan! Kaptan!
Bir şartla. Bunu ancak istediğim gibi oynamama izin verirseniz yaparım.
Nasıl yani?
Sonuna kadar sadece benim yöntemlerimle oynayacağız. Kazanmak için her şeyi yapacağız.
Senin yöntemlerinle mi?
Kazanmak için her şeyi yapacağız.
Meyve Kulübü'nde bir oyuncu değişikliği yapılacak. on üç numaralı Nakamatsu yerine on numaralı Hyuga giriyor.
Ne? Hyuga mı oynayacak?
Daha önceki maçlarda yoktu. Neden aniden fikir değiştirdi ki acaba? Çok merak ediyorum.
Ve on dört numaralı Koyama yerine on beş numaralı Sabana giriyor.
Harika. Nihayet Hyuga ile birlikte oynayabileceğim.
Kaptan, Takeshi daha dördüncü sınıfta. Onu neden istiyorsun?
Neden mi? Maçın ilk yarısı sona erdi. Ona ikinci yarıda ihtiyacım olacak. Kararlarımı sorgulama. Gidelim Takeshi.
Tamam.
Saitama'daki yarı finallerde Meiwa ve Nanbu takımları arasındaki maçın ikinci yarısı az sonra başlayacak.
Haydi bastır Nankatsu.
Nankatsu hiç beklemeden hücuma geçti. Muhteşem oyunculuklar ve harika ikili paslaşmalar Shimada takımını şaşkına çevirdi.
Tsubasa!
Çok güzel Misaki. Hadi koş. Tsubasa hadi.
Kisugi şut çekiyor. Bu Nankatsu'nun onuncu şut denemesi. Aa, ne yazık, ne yazık, ne yazık. Top kale direğine çarpıp dışarı çıkıyor.
Kisugi, neden kaleyi deneyeceğine Tsubasa'ya pas atmadın? Orada senin yüzünden kesin bir golü kaçırdık, farkında mısın?
Sus bakalım. Orada şut çekme fırsatım vardı, tamam mı?
Bence sen ne yaptığını bilmiyorsun. Senin yüzünden kesin bir golü kaçırdık. Yenildiğimizi görmüyor musun ha? Sen olanın farkında değil misin?
Nankatsu'nun Shimada'yı şaşırttığı bir gerçek. Ancak çabaları bir gol atmaya yetmiyor. Shimada futbol takımı oyunun başından beri önde olan taraf oldu ve skorunu korumayı başardı. Shimada hücumu kale vuruşuyla başlıyor. Top havada ve henüz kimsenin kontrolünde değil ancak Nankatsu karşısındaki futbolcu kısa sürede son buluyor.
Söyler misiniz? Bildiğiniz tek şey bu mu? Bu defa mutlaka bir gol atacağım.
Shimada kararlı biçimde Nankatsu'yu durdurmaya çalışıyor.
Tsubasa!
Tamam.
Hey, tutun onu!
Kaleyi kararlı biçimde savunuyorlar.
Misaki yakala.
Tamam.
Hayır, kaleye gönderdi. Kaleci topu yakalıyor.
Aferin sana.
Yakaladım, yaşasın.
Evet, başardın. Golü yine kıl payı kaçırdık Misaki.
Evet.
Ha?
Harikaydın, harika. Evet.
Nankatsu takımı bir gol için sabırsızlanıyor ancak Shimada'nın güçlü savunmasını geçerek gol atmayı bir türlü başaramadılar. İkinci yarı neler olacak hep birlikte göreceğiz.
Neydi bu? Söyler misiniz siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz? Hiçbiriniz plana uygun hareket etmediniz.
Evet öyle. Santrafor oyuncuları neden Tsubasa'ya destek olmadılar ki?
Çünkü paslaşırsak rakipleri daha hızlı geçebileceğimizi düşündüm.
Evet. Hiç düşünmeden şut çekiyoruz.
Nasıl hissettiğinizi biliyorum. Ama bu takımda en iyi şut çeken oyuncu Tsubasa'dır. İkinci yarıda daha iyi paslaşmalı ve Tsubasa'ya göre oynamalısınız. Anlaşıldı mı?
Efendim, bu maçta ben de oynamak istiyorum.
Va Wakabayashi. Ama Wakabayashi ayağın henüz iyileşmedi.
Merak etme. Hiç kimse vücudumu benden daha iyi tanıyamaz.
Hayır, sensiz devam edeceğiz. Hı? Bu işi sana bırakıyorum Tsubasa.
Tamam.
Çocuklar, söylediklerimi sakın unutmayın, anlaşıldı mı?
Evet.
Evet. Tsubasa!
Ha?
Sakın moralini bozma Tsubasa. Ben sana inanıyorum. Tsubasa, Tsubasa çok yaşa.
Acaba bunun sonunda ne olacak? Nankatsu takımı daha önce hiçbir maçta bu kadar zorlanmamıştı.
Tsubasa, Tsubasa çok yaşa.
Ha? Aa, yağmur. Evet. Yağmur yağıyor.
Ne yapacağız?
Ani bastıran yağmurdan ötürü ikinci yarı çok daha zorlu geçeceğe benziyor.
Izawa!
Tsubasa, bunlar senin geçmekte zorlanacağın oyuncular değil.
Görünüşe bakılırsa şartlar bizim lehimize.
Sizin neyiniz var böyle çocuklar?
Tsubasa'yı ne kadar sıkı tutuyorlar görüyorsunuz değil mi? Hepsi bunun için çalışmış olmalı.
Koç, hı? Lütfen Shimada'nın bilgilerine bakmama izin ver.
Hı hı.
Bu, bu da ne?
Koş Tsubasa, sana gönderiyorum.
Koç bak, Shimada aynı bizim gibi buraya kadar puan kaybetmeden gelmiş. Ve kupayı almakta ısrarcılar. Ama rakiplerini nasıl geçtiklerine bir baksana. Shimada oyuncuları gol attıktan sonra savunmaya geçiyor. Rakip takımı üstlerine çekiyor. Ve sonra da fırsat bulurlarsa ani saldırılar düzenliyorlar.
Top bir ikincisinde durdu.
Shimada oyuncusu uzun bir vuruş yaptı. Bütün oyuncular şaşkın.
Rakibin hücuma geçmesini bekleyip ileri uzun bir pas atıyorlar. Rakibi az sayıda savunma oyuncusuyla yakalamaya çalışıyorlar.
Dikkat edin arkadaşlar. Geri dönün.
Ha? Olamaz. Şut çekecek.
Evet, harika, başardık. Çok güzel.
Bu, bu, bu harika. Nankatsu'ya ikinci golü attık.
Bir tane daha atalım.
Biz kazanacağız. Mutlaka bu maçı biz kazanacağız.
Güzel, çok güzel.
Takımımızda çok yetenekli bir oyuncu yok. Ama bütün maçları bu şekilde kazandık. Eğer gol atamıyorsak iyi savunma yapıp fırsatları değerlendiririz dedik. Ve buraya kadar gelmeyi başardık. Nankatsu karşısında bu kadar iyi oynamak gerçekten gurur verici. Bunu mutlaka korumalıyız. Arkadaşlar, bu maçı kazanacak mıyız?
Gerçekten inanılmaz. Şampiyonluk adayı Nankatsu kalesinde tam iki gol gördü. Tam manasıyla şaşkına dönmüş mücadele.
Beklediğimizden daha güçlüler.
Ne olursa olsun kazanmalıyım.
Rakibini güzel bir çalımla geçen on beş numaralı Sawada Takashi kenar çizgisi boyunca ilerliyor. O bu maçın en küçüklerinden biri. Daha doğrusu sınıf öğrencisi.
Takeshi'nin bu kadar iyi olduğunu bilmiyordum.
Küçücük çocuk ne kadar da hızlıymış.
Aferin sana Takeshi. Tam istediğim gibi oynuyorsun.
Başkaları ne derse desin ben Hyuga'nın taktiklerine inanıyorum. Önemli olan ne pahasına olursa olsun kazanmak. Hyuga!
Sawada kaleye doğru Hyuga'ya bir pas attı.
Hyuga! Hyuga'yı tutun!
Dikkatli olun arkadaşlar, bir gol daha yememeliyiz.
İlk yarıda iki gol bulan Meyve takımı Nambu karşısında ikinci yarıda da bir gol istiyor. Ama bu defa Nambu savunması kaleyi çok iyi koruyor. Bunu önemsemeyen Hyuga yaklaşmaya devam ediyor. Kaleye çok yaklaştı. Şut çekiyor. İnanılmaz! Hyuga topa o kadar sert vurdu ki top ağları delebilirdi. Meyve takımı sonunda durumu tersine çeviriyor. Maç sona erdi. Meyve takımı kaybedecekleri düşünülen maçı alarak Saitama elemelerinde hızlı bir yükselişe geçiyor. Bu maçta hepimiz rüzgar gibi hızlı bir golcüyle tanıştık. Oyuna maçın ortasına giren on numaralı Kojiro Hyuga nefis goller kaydederek takımını zafere ulaştırdı. Durum artık çok ciddi. Şampiyonluk adayı olan Nankatsu takımı yarı finale isimsiz bir takım olan Shimada Pri Kulübü karşısında kaybetmek üzere. Shimada aslında golcüleri olmayan basit bir savunma takımı. Peki hiçbir şey yapmadan Nankatsu takımı kalan on beş dakikada iki gollük farkı kapatabilecek mi? Bunu hep birlikte göreceğiz.
Artık ben de oynamak istiyorum. Eğer bu maçta bir gol daha yersek kaybedebiliriz.
Oyuna girmeyeceksin.
He?
Hedefimiz Japonya Kupası'nı kazanmak değil mi Wakabayashi? Eğer bu takımı bile geçemezsek Japonya Kupası'nı almamız imkansız demektir. O halde buradayken yenilmek çok daha iyi olur. En azından daha büyük bir hayal kırıklığı yaşamamış oluruz.
Ama efendim.
Tsubasa.
Oyun hakemin düdüğüyle yeniden başlıyor. Bakalım Nankatsu takımı toparlanıp durumu tersine çevirebilecek mi?
Sıkı savunma.
Savunma!
Roberto, Tsubasa yenilmeyecek değil mi?
Bu tek başına Tsubasa'nın yapabileceği bir şey değil Bayan Ozora. Öğrettiğim taktikleri uygulamalılar ve iyi paslarla rakip savunmayı geçmek zorundalar. Ama mesele şu yağmur. Nankatsu takımı topu Shimada'dan daha iyi kontrol ediyor. Ama zemin yağmur yüzünden iyice ağırlaştı. Hızlı paslar veremiyor, taktikleri uygulayamıyorlar. Bu yüzden de ne kadar çabalasalar da kaleye kadar ulaşamıyorlar. Daha da kötüsü Shimada şimdi iki sıfır önde. Onu birkaç kişi birden tuttuğundan Tsubasa da istediği oyunu bir türlü oynayamıyor.
Ha, Tsubasa!
Tamam.
Top Tsubasa'ya geçti. Hadi Tsubasa, hadi!
Hey! Tsubasa koş!
Tsubasa şut çekmeye mecbur kalıyor. Ama topu doğruca kalecinin kucağına gönderiyor. Tsubasa'nın çok sert gönderdiği top kalecinin ellerinden kayıp havalanıyor.
Lütfen gir.
Yakala!
Shimada başardı. Topu güçlü olsun uzaklaştırdılar. Nankatsu bu fırsatını gole dönüştürmeyi başaramadı.
Olamaz. Bu maçı nasıl kazanacağız? Tsubasa bile gol atamıyor.
Aferin. İyi savunmaydı.
Tsubasa'ya iyi paslar versek bile gol atamıyoruz.
Nankatsu her şeyi deniyor ama golü bir türlü bulamıyor.
Shimada gibi isimsiz bir takımın yaptıklarına bakın. Nankatsu bu maçı kaybedecek.
Şampiyonluğu Nankatsu'dan başka takım kazanamaz diyorduk bir de.
Kupayı ancak hayallerinde görürler.
Kupayı Shimizu takımı mı alacak sanki?
E saçmalamayın. Haydi bastır Nankatsu.
Shimada Nankatsu'nun topunu kesiyor ve uzaklaştırıyor. Top Nankatsu'nun yarı sahasına geri döndü ve durdu. Nankatsu oyuncuları kanat atmakta çok iyi değerlendirdi.
Nankatsu yenilecek mi yani?
Nankatsu nasıl kaybeder?
Olamaz.
Olamaz. Buna inanamıyorum.
Olur.
Nankatsu,
Nankatsu yenilmemeli. Bu olamaz.
Ha?
Nankatsu'nun Tsubasa hızlı bir koşu yaparak topu kontrolüne alıyor.
Bu maçı biz kazanacağız.
Tsubasa oldukça kararlı duruyor. Topu tek başına aldı ve şimdi hızlı ilerliyor. Ama bir yandan Yağmur, diğer yandan Shimada takımlar rakipleriyle mücadele etmek zorunda.
Hadi bakalım Shimada.
Tsubasa rakiplerini teker teker geçiyor. Kötü hava şartları bile onu durduramıyor.
Tsubasa'yı takip edelim. Ne? Hadi.
Durdurun. Çabuk durdurun onu.
Arkadaşlar pasla oynayalım.
Tsubasa.
Tsubasa tek başına daha fazla tutulamaz. Bu yüzden Shimada kalesine yaklaşırken pas veriyor.
Hey gönder hadi.
Durdurun.
Nankatsu oyuncuları toparlandı ve takım oyunu Başladılar.
İşte böyle Tsubasa. Senin rolün sadece şut çekmek değil. İşte oyunu böyle yönlendirmelisin. Wakabayashi'nin yokluğunda oyunun kontrolü tamamen sende.
Tsubasa mükemmel bir pas atıyor.
Güzel. Savunmalarında boşluk var. Hadi Tsubasa! Koş hadi!
Tsubasa!
Tsubasa ortasını yapıyor.
Hadi koş Tsubasa.
Hadi vur!
Tsubasa sıçradı. Topu havada yakalıyor ve şutunu çekiyor. Şutunu çekti. Ve gol! Nankatsu sonunda bir gol atmayı başardı. Golü Tsubasa kaydetti.
Güzel. Şimdi bir gol daha.
Evet.
Shimada oyuncuları Tsubasa'yı durdurmak için bir şey yapmazlarsa bu maç Nankatsu'nun olabilir.
Evet, Tsubasa'yı kimse yenemez.
Ama ben hala endişeliyim.
Nedenmiş o?
E çünkü kısa sürede bir gol daha atmalıyız.
<laughs> Sen merak etme. Bunu Tsubasa'ya bırak. Durumu daha sen fark etmeden değiştirecek.
Ama maçın bitimine üç dakika kaldı.
Ha?
Şimdi bunu unutun. Savunmaya devam edin. Yapmamız gereken bu. Bu maçı kazanabiliriz. Pekala. Durmak yok çocuklar.
Evet! Roberto ne olacak?
Ona güvenmek zorundayız. Güvenmeliyiz. Tsubasa elinden geleni yapacaktır.
Buraya kadar geldikten sonra Brezilya'ya gitme hayalimden asla vazgeçmem.
Oyun yeniden başlıyor. Ancak maçın bitimine sadece üç dakika var. Nankatsu yağmura rağmen Shimada'ya iki gol daha atabilecek mi?